on iki Mayıs gecesi. Saat gece on iki, on ikiyi geçiyor işte birazdan. Ee, çok yoğun bir gündü. Çok sıkıntılarla mücadele ettiğim bir gündü. Yani baş ağrısı bir yandan, bel ağrısı bir yandan. Hani gerçekten çok zorlandığım bir gündü. Zaten, e, sabah başlayıp akşam yani dokuz buçuk ona kadar devam edebildiğim bir gündü. Şu an iki, iki buçuk saattir falan kafamı toplamaya çalışıyorum. Başımın ağrısını geçmesini bekliyorum falan. <laughs> Bekliyorum bu arada. Yani öyle bir, e, düzen falan yaptım kendime yeniden bu boşlukta. Şimdi bugün, e, dün girmiş olduğum T Y T, yani nitelik yayınlarının dün T Y T'sine girmiştim. Bugün A Y T'sine girdim ve artık şey oldu. Hani dünkü değil ondan önceki gün Aydın'ın izlerini birazcık daha silmiş olduk bu denemeyle. Ve, e, önemsediğimi söyledim çünkü bundan sonra gireceğim denemeler T Y T A Y T şeklinde olduğu için aynı yayının hem T Y T'sine hem A Y T'sine girdiğim için önemsediğimi söyledim. Şimdi bu denemeye, e, az kişi katıldı. Çünkü bu normalde kurumun yaptığı denemelerden bir tık daha farklı. Bunu hoca özel olarak yapıyor seçtiği kişilere. Yani o yüzden buna az kişi katıldı. Ama iyi kişiler katıldı. En azından yine bir liste çıkarabildik oradan. Yine bir, e, kıyas yapabildik. Şimdi bu denemede matematik otuz yediye iki geldi ve bu deneme için otuz yediye iki matematik gerçekten gerçekten bayağı iyi. Çünkü yani bunu objektif bir şekilde söyleyebilirim. E, çünkü gerçekten hani matematik netleri bu denemede çok yüksek gelmemiş A Y T'de. Ben de baktım bir. E, otuz beşin üstünde pek göremedim ama biz hani matematikte bu sefer geçenki denemedeki gibi olmadı. Çünkü demiştim ya, denemelerle duyarsızlaştığım için bir tık daha ciddiye alamadım mı? İşte hani sanki test çözermiş gibi çözdüğümü, o sınavı ciddiye alamadığımı söylemiştim. Ama bu denemede otuz yediye iki matematik yapmamız bize bir fark oluşturmamızı sağladı. En azından matematik açısından. Ee, o şekilde. E, fenden de otuz dörde beş geldi. Ee, yani çok çok daha iyi yapanlar var fende. Onları tebrik etmek lazım. Çünkü güzel bir fendi bence. Yine ben fizikte patladım. Kimyadan, biyolojiden bir tane yanlışım var. Fizikten üç yanlış bir boşum var sanırım. Aynen beş yanlış bir boştu değil mi? Evet. Yani altmış dokuz yirmi beş gibi bir net geldi. Ee, kötü değil. Güzel bence. Yani kendi açımdan güzel. Ee, ama yetmiş A Y T görmedim sanırım. yetmiş A Y T görmedim. Aynen. yetmişi görmedim. altmış dokuz yetmiş beşler vardı sanırım. Ee, iyi yani, hoş bir denemeydi. Hoşuma gitti. Soruları kötü değildi. Ee, özellikle beğendiğim sorular vardı. Mesela bence şu soruda herhalde dikkat hatası yaptım ama bu soruyu bayağı beğendim. Hoşuma gitti. Büyük ihtimalle bir dikkat hatası yaptım orada. Ondan sonra şurada şık bir tane integral sorusu vardı. Burada da yine çözersiniz. Telegram grubuna atarsınız. Oradan bakarız nasıl çözüldüğünü. Ben daha inceleyemedim. Ee, o şekilde yani bu sayfayı mesela haşat ettik. Geometride şurada bir tane boşum kaldı. Ona da bakacağım. Sınavda çok şey yapamadım. E, Fende de işte otuz dörde beş mi? Öyle bir şey gelmiş. Ya o şekilde ya.
Hani şu anda fen kasıyorum. Feni yükseltmeye çalışıyorum bir tık daha. Yani Allah'ın izniyle de olur diye düşünüyorum. Yaparız yani bir şeyler. İşte doksan sekize altmış dokuz yirmi beş gelmiş oldu. Şimdi bir tam, tam liste gelsin T Y T L'de. Ondan sonra yine kıyasımı yaparım. Neredeyiz, ne değiliz bir bakarız. Ama matematik adına sevindim. Çünkü Aydın'da yediğimiz tokadı burada bir tık daha temizlemiş olduk. Ama Allah daha iyisini nasip eder umarım. Bunun için çalışıyoruz. O şekilde ondan sonra da kalan zamanda işte T Y T branş, işte A Y T branş neyse o şekilde bir şeyler yaptım. Ama dediğim gibi saat ondan sonra dokuz buçuktan sonra pek bir şey yapamadım. Baş ağrıları başladı. Yorgunluk başladı. Gözlerim kapanıyor. Yani bunlar yaşadığımız şeyler. Ee, ama çok az bir zaman kaldı. Çok kıymetli bir zamanımız kaldı. Yani şu anki kalan otuz yedi otuz sekiz günle normal bundan beş altı ay önceki otuz yedi otuz sekiz gün aynı değil. Yani şu otuz yedi otuz sekiz günde yapabileceğimiz çalışmaları, yani şu çalışmaları yapabilmek için biz bunların öncesinde aylarca çalıştık. O yüzden sakın ee, sanki herhangi bir zamandaki otuz beş günmüş gibi kıyaslama yapmamalıyız. Ben bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çok kıymetli zamanlar. Şu otuz otuz beş gündeki çalışmaları yapabilmek için aylar öncesinde hani bayağı bir uğraştık, en azından şu kadar uğraştık yani. Ee, o şekilde. Ee, başka söyleyebileceğim ne olabilir? Ha, şu apotemi denemeleri çok soruluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim abi, bak şu denemenin kimyasını hakkıyla çözen bir adam, tamam mı, böyle irdeleyerek, buradaki şıkları tek tek irdeleyerek şu denemeyi hakkıyla bitiren bir adam, hani M E B'de dönerek şu kitabı çözerek Ö S Y M kimyasını fuller. Aynı şekilde bunun biyolojisi için de geçerli. Biyolojisi için de aynı şeyi söyleyebilirim. M E B kitabıyla kontrollü bir şekilde gidip biyolojisini de sadece bir kitabı bile bitiren adam hakkıyla biyolojiyi bence fuller. Fiziği için aynı şeyi söyleyemem. Hani fiziğinde bazı e, absürt noktalar da var böyle. Hani ne alaka denilecek sorular da var ama soru kalitesi bence çok iyi. E, fiziği tek başına yeterli olmaz ama şimdi açık konuşalım. Yeterli olacağını sanmıyorum tek başına. Ama tabii o yine kişisine bağlı. Net bir şekilde bir şey söylenemez. O şekilde bugün böyle geçti. Kalan zamanı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Dediğim gibi. Ee, öyle yani abi. Az bir zaman kaldı. Elimizden geleni yapıyoruz aga, işte uğraşıyoruz yani. Hani ondan sonra oldu olmadısında değil. Sen çabayı göster. Ondan sonra bırak hedefe varmayan mızrak utansın diyoruz. Mızrağın suçu olur. Hedefe varmazsa onun suçu. Sen atışı yaptıysan ee, gerisi arkana yaslanmak yani tevekkül yani. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Ee, başka ne söyleyeyim? Yani mesela geçen seneden farklı olarak üzerimde çok farklı bir, yani çok fazla bir stres yok. Bunun sebebi de ya oğlum zaten en dibi gördüm. Geçen sene olmadığında ne kadar üzülebileceğimi, ailemin ne kadar üzüldüğünü, çevremin ne kadar hayal kırıklığı. Ya bunları yaşadım zaten, tamam mı?
Ve birçoğu da anlamsız geliyor. Tamam hani bir şey kaybediyorsun ama ya sonuçta bu, bu fırsat, anladın mı? Fırsat e, olursa iyi olur. Olmazsa başka bir şekilde devam edersin. E, tabii ki olması için elinden geleni yap ama bu bir fırsat yani. Hayatta kovalayacağız abi. Yani ben bunun çok geç farkına vardım. Ben de on ikinci sınıfta diyordum işte lan of oğlum olmazsa var ya sıçtık lan hayatımız kaydı falan. Yo oğlum öyle de değilmiş yani. Elimden geleni yaptıktan sonra hani tabii ki elinden gelenin en iyisini yapacaksın abi. Bir işi yapıyorsan o işin hakkını vereceksin. Bu iş öyle olur yani yarım yamalak bu iş olmaz. Bir işi yapıyorsan o işi kendine vereceksin. Bu ders çalışma için de aynısı geçerli. Ben çalışıyorsam ya adam gibi çalışırım ya da o işe hiç başlamam abi. Hani yarım yamalak iş olmaz. Çalışıp hakkını vereceksin ama bu şey değildir yani. İşte sınav bitti olmadı, hayatım karardı, ben şimdi ne yapacağım, ne edeceğim? Muhabbeti değil abi. Elinden geleni yap. Fırsatı değerlendirmeye çalış ki sınav kötü bir fırsat değil. Yani idealleri olan insanlar için. Elinden geleni yap. Ondan sonrası bırak abi. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yani bunu düşünerek yaşanmaz ki. Ben on ikinci sınıfta deli gibi kafam bunu takıyorum her sabah. İşte bugün ne olacak? Her gece yatmadan önce bugün ne olacak? Abi bir rahat ya, bir rahat. Bu odaklanamıyoruz bu yüzden. Ha, o yüzden abi elimden geleni yapıyor muyum? Yapıyorum. Kafaya yastığa rahat koyuyor muyum? Koyuyorum. Vallahi mışıl mışıl da uyuyorum. Hiç uyumaz şey de çekmiyorum Allah'a şükür. Mışıl mışıl da uyuyorum. Gerisi takdiriyle ol, takdiriyle oğlum yani. Ne, ne yapacaksın yani? Neyi değiştireceksin? Sağlıklı bir şekilde tek parça halinde sınava girmek için dua edeceksin yani bu. Herhangi bir aksilik çıkmaması için. Yani niye bunu rahat konuşabiliyorum? E çünkü ben on ikinci sınıf oldum. Ben birinci mezun oldum. Ben yaşadım bunları oğlum. Yani ne yaparsam kendime. Ha, en kötü ne olur? Başladığım noktaya geri dönerim. Ondan sonra yeniden fırsat kovalarız. Ya olay tamamen bundan ibaret. O şekilde bugün de böyle kapatalım. Ee, öyle belki bunda yorumlar kapalı olur. Çünkü ya birbirinize sataşıyorsunuz. <laughs> Görüyorum onu. O yaşansın istemiyorum. Kimse kimseyi etkilemesin. O şekilde abi devam edelim. İnşallah hepimiz hakkımızda hayırlısı olsun yani. Hayırlısı değilse zaten olmasın oğlum yani. Öyle çok da söyleyecek bir şeyim yok. Allah gönlümüze göre versin. Yani o şekilde bak kendime hiç vakit ayıramadım bugün. Şurada hani iki cümle etsem bile kendime çok iyi geliyor. Çok iyi hissediyorum kendimi. Çünkü gün içinde böyle bir şeyler anlatabileceğim bir insan olmuyor. Konuşabileceğim falan. Herkes kendi işinde gücünde. Ben de zaten zaman bulamıyorum. Hani bak insanlar mesela mesaj da atıyor, atmıyor değil ama hani dönemiyorum bir şekilde. O da çok kötü bir şey. Bu arada çekilişleri falan da hallettim. Çekiliş diyorum lan, ne çekilişi? Ee, o dediğim deneme gönderme olayını da hallettim. Kişileri belirledim zaten. Onu da Allah güzel güzel çözmeyi nasip etsin. O şekilde abi. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok da enerjim yok. Nefesim tükendi. Şimdi birazdan gidiyorum. Oh hadi bakalım. Yarın T Y T denemem yok. A Y T denemem yok. O yüzden o bir gün boşlukta tekrardan A Y T mat denemelerime geri döneceğim. Ee, üç adımları da çözmeyi ayarlayacağım bir şekilde. Bu kadar. Teşekkür ederim.